5, 4, 3, 2, 1. Çık. Sağ 4, sol 4, 30. Sol 3, 80. Sağ 2,5 kes 60'lı. Tepe sağdan max. Tepe ortadan max. 80. Sol 2. 100. Sol 1,5 70. Sağ 2 60. Sağdan sağ 3 açma zıplar. 90. Tepe soldan max, dibi sağ 2 kez. 80. Tepe ile sağ 2 kez max.
Tepeyle.
70. Sağ 2 kez. 70. Tepe soldan max. İkinci tepe soldan sol 1.80. Sol 2,5 30'lu. 80. Tepe sağdan sağ 1. 80. Sağ 2 daralır. 60. Sol yok. Girişi zıplar yüzlü. Yüzlüyü dön. Yüzde düzüm var.
Dön.
Tepe ortadan 150. Sağ yok. 120. Tepe soldan sol 2. Devam et. Soldan sol 2 burası. Dibi sağdan sağ 2,5. Sağda kal 150. Tepe sağdan 70. Sol 1,5 60. Tekrar sol 1,5 90. Tepe ile sağ 2,5 kes 30'lu.
Tepeyle sakin.
Sağ 2,5 kes 30'lu 110. Sağ 1 150'li.
Sağ.
1 150'li. Tepe ile soldan sol 1 70.
Soldan.
Sol 1 70. İkinci tepe sağdan 40, sol 2,5. 200. Tepe sağdan 150, erken fren sol 3 kayar.
Sol 3.
3 kayar 100. Sağ 1 artı 2 70. Sol 2,5 60. Sağ 3 kes 40'lı 150.
Sol yok 60. Sol 2. Tepe soldan 50. 50'den sonra sağ 2,5 sert 30'lu.
Bir daha söyle. Tepe.
Tepe soldan 50, sağ 2,5 sert 30'lu. 80. Sol 2,5 içten yüzlü.
Sol 2,5.
2,5 içten yüzlü. 50. Tekrar sol 2,5 150. Sağ 1,5 max 200. Sağ 2 80. Sol 2 90. Sol 1 30. Sağ 3 ters. Gör 250 sonu zıplar. Sol 1,5, solda kal 300. Sağ 1 kesme daralır. Tepeyle sağdan sağ 1,5 korkma 150.
Bir dakika ne?
Sağdan sağ 1,5 tepeyle korkma 150. Sağda kal sol 2 kes. 150. Sağda kal sol 2 kes. Tepe soldan sol 2 150.
Tepe.
Tepe soldan sol 2 150 geliyor. Evet. Tepeyle sağdan sağ 1. 70. 70'in sonu sol 2,5. 40'lı daralır. Solda kal 200. Sağ U daralır. SOS. Sağ U. 80. Sol 3. 30. Tepe soldan sağ 3. Sol 4,5. 20. Sağ 4,5 30'lu. Sol yok. Tepe sağdan sağ 3. Sol 3 30. Sol 3 açılır. 70. 70'in sonu erken fren tepeyle sağ 3 dikkat. Erken fren tepeyle sağ 3.
Tepeye sağ 3.
Ta evet. 50. Tepe soldan 100. Soldan sağ 2. Dibi sol 3,5 40'lı.
Tepe sağdan sağ 3,5 50. Tepe ortadan sağ 2 kapanır 2,5'a.
Tepe.
Orta sağ 2 kapanır 2,5'a 60'lı. Dibi sol 2,5. 90. Sağ 3, sol 2,5 60'lı. Sol 3, sağ 3. Gör 150. Tepe sağdan sağ 3. Yapraklı kayar.
Sağ 3 mü?
Sağ 3 evet. Sol 2,5 daralır. 30. Sol 1,5 80. Sol 3 kapanır 4'e. Dibi sağ 3,5, sol 3,5. 20. Sağ 3, 30'lu. Tepe soldan serpantin 60, sol 2,5. Tepe sağdan sağ 2. Sağlı 100. Sol 2, 40. Tepe sağdan sağ 2, sağlı 100. Tepe soldan sol 2,5 daralır. 50. Tepe ortadan 60, sol 1,5 korkma. 200. Sağdan sol 2,5. 60. Sol 2,5 açma daralır. 70. Tepe soldan sol 2 zıplar, dibi sağ 2 60'lı. 120. 60'lı dön, 120 devam et. Tepe soldan sol 3. Dibi sağ 2,5 80.
Sağ.
2,5 80'desin. Sağ 2 dibi sol 3 kayar. Sağ 3 sol 3 40. Sağ 1,5. Tepe ortadan sol 3 daralır yavaş. 20 sağ yok. 70. Sağ 2,5 kes. Sol 2,5 sağ 2,5. 70. Sol 3,5 içten 150. Tepe sağdan 50, sağ 2,5 ters 40'lı. 70. Sağdan sol 2,5 150.
Tepe sağdan serpantin 100. İkinci tepeyle sağ 2,5. Sol 2. 30. Tepe ortadan max 200. İkinci tepeyle soldan sol 1 kes.
İkinci tepe.
Soldan sol 1 kes. Serpantin 250. Tepe sağdan sağ 1,5. 120. Tepe soldan sol 1,5 100. Tepe sağdan sağ 1,5 100.
Sağdan sağ.
Sağ 1,5 100. Tepe sol 1,5 sağda kal. Sağ yok. Tepe sağdan sollu 70.
Sağda.
Sağdan sollu 70. Sağ 1,5 yüzlü. Sağ 1,5 yüzlü. 120. Sol yok 250. 120 devam et. Sol yok 250. Tekrar sol yok 150. 150'nin sonu tepeyle sağdan sağ 2,5 ters. Bu tepeyle sağdan sağ 2,5 ters. 40'lı. Sol 3 50. Sol 1,5 40'lı. 50. Tepe ortadan 90. Sağ 2,5.
Sağ.
Sağ 2,5. 20. Soldan sol 3 50. Sol 3,5. Kayar açma 40. Sağ 2,5. 50. Tekrar sağ 2,5 30'lu 100. 100'ün sonu erken fren sol 4. 40'lı. Arkası sağ 5 kesme. Sağ 5 kesme burası. 60. Sol 1,5 60'lı. Sağ yok 130. Tepe soldan sol 1,5. Sağda kal.
Soldan sol bir.
Soldan sol 1,5 sağda kal 100. Sol 1,5 korkma 200.
Sol bir.
1,5 korkma 200. Sağ 1,5 70. Tepecik ortadan 150. 150'nin sonu sol 3 dikkat kayar. Sol 3 dikkat kayardasın. Sağ 1,5 100. Sağ 2 80. Tepe ortadan 100. Sağ 2 80'i döndün. Tepe ortadan 100. 100'den sonra sol 1,5 120.
Betonla fren. Betondan sonra 90 metre var. Sağ 2,5. Yüzlü. Sağ 2,5 yüzlü. Sol 3,5 köprüye gireceksin. 200. Sol 4,5. 100. Tabelayla sağ 3. Sol 3 açma. Sağ 3 ters 50. Sol 3,5 40'lı 60. Sağ 2,5 80'li. Direkle sağ 3,5. 3,5 burası sağ. Evet, aferin. Süper. Stage'i kapat. Oh.
Sıkıntı mı oldu burada acaba?
Süper.